Kayıplar bulunsun, failler yargılansın sloganıyla her hafta kesintisiz bir şekilde gerçekleştirdiğimiz Adalet Arayışı'nın 635. haftasındayız. Bu hafta sizlerle Kayıp Yılmaz Gümüş'ün hikayesini paylaşacağız. Kayıp Yılmaz Gümüş, olay yeri Batman, olay tarihi 21 Ekim 1993. Baba Fahrettin Gümüş'ün kayıp olayına ilişkin anlatım ve beyanlarına göre oğlu Yılmaz Gümüş kaybedildiği tarihte 17 yaşındaymış. Yılmaz Gümüş, Batman Merkez Çarşı Mahallesi'ndeki bir fotoğrafçıda çalışıyormuş. Yılmaz Gümüş kaybedilmeden kısa bir süre öncesinde Batman Emniyet Müdürlüğü'nce gözaltına alınıp tehdit edildikten sonra serbest bırakılır. 21 Ekim 1993 günü saat 9'da Yeşiltepe Mahallesi'nde bulunan İlköğretim Okulu'nda fotoğraf çekimi yapmak üzere iş yerinden fotoğraf makinesini alıp çıkar. O günden beri bir daha kendisinden haber alınamaz. Baba Fahrettin, oğlu Yılmaz'ın tehdit edenler tarafından kaçırıldığına inanıyor. İlgili tüm resmi kurumlara dilekçeyle başvuruda bulunur ancak bu girişimlerinden hiçbir sonuç alamaz. Aradan geçen 28 yıla rağmen Yılmaz Gümüş'ün akıbeti hala kayıp. Diyarbakır Şube olarak 10 yılı aşkın bir süredir devam ettirdiğimiz adalet arayışımıza herhangi bir yetkiliden cevap almış olamasak da bu mücadelemizden vazgeçmeyeceğimizi belirtmek isteriz.